Köyiçinden YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta bildiğiniz gibi derbi haftası. Biz de maç öncesi programımızı çekelim dedik erkenden. Derbi haftasına girdik. Şenol Hoca'nın da heyecanı var camiada.
Evet, bir rüzgarımız var. Ümraniye maçıyla başlayan bir rüzgar.
Evet.
Bu rüzgar tabii ligi bilen, ligde şampiyonluklar alan bir hoca olduğu için bir ürküttü herkesi.
Derbilerde de üstün olan bir hoca.
Evet, yani Valerien Ismael çıksaydı bu maça az çok sonucu belli olan bir maçtı. Ama şimdi farklı bir anlam kazandı. Bunu zaten P F D K kararlarında da net şekilde görüyoruz.
Aynen, aslında sen girmişken ilk konu başlığımız da o zaten. Abdülkerim ve Kerem Aktürkoğlu'nun e, direkt kırmızı kart.
Evet. Kerem Aktürkoğlu'nun yok.
Direkt değil mi?
Kerem Aktürkoğlu'nun sarı kartı atlandı.
Hı hı.
Sacha Boey, Sacha Boey ile Abdülkerim e, direkt kırmızı kart gördü.
Doğru.
İkisi de bir maç sadece Karagümrük maçında yoklardı. Derbiye çıkıyorlar.
Direkt kırmızı kartın cezası iki maçtır.
İki maç. İki maç.
Ondan sonrasında yaptığı eylemin e, şekline göre ceza artar. Ama taban ceza iki maçtır.
Evet.
Ama birer maçta derbiye çıkartmak adına
Evet. Özellikle Abdülkerim'in e, yaptığı hareket direkt basma, e, rakibin ayağına basma. Çok net bir direkt kırmızı kart, tartışılır bir tarafı yok. Yine o cümleleri uzatarak P F D K'da bir şeyler bulmuşlar e, ona söyleyecek.
kılıfını uyduruyorlar işte.
Somut delil falan filan. E, Abdülkerim Beşiktaş için sorun yaratacak bir oyuncu değil. Hatta Abdülkerim Galatasaray'ı çok geriye düşürmüş bir oyuncu.
Bence olması bizim avantajımız.
Olması bizim avantajımız ama şurada şöyle bir ayrım var. Bu e, atıyorum Galatasaray'ın çok önemli bir oyuncusu da olsaydı bu karar çıkacaktı. Kararın ad- adaletsiz olduğunu değiştirmiyor. Ha, Beşiktaş lehine midir? Bence lehinedir.
Hı hı.
E, ama karar çok adaletsiz. Yine ondan sonra da bu kararlar açıklandıktan sonra da Alanya maçının iptali konusunda bir başvurusu oldu Galatasaray'ın. Yani hani bundan sonraki maçlara dört puan versinler şeklinde.
Aslında Galatasaray camiasında her zaman olduğu gibi yıllardır, otuz yıla yakın bir süredir adalet değil de bizim lehimize olacak her karar adalet anlayışı Galatasaray'da devam ediyor.
E, tabii tabii yani
Ee, işte düşünüyorum, bu Beşiktaş'ın ilk on birdeki stoperi Saiss veya Tayyip Talha olsaydı, sağ bekimiz Rozier olsaydı, işte kanattaki oyuncumuz e, maça göre değişiyor, atıyorum Cenk olsaydı bu cezalar indirilir miydi? Ama burada e, sen susarsan, ben şu kafadayım Ömer, sen susarsan, sen sesini çıkartmazsan Beşiktaş'ı savunsunlar diye, hakkımızı korusunlar diye e, camianı seçip Beşiktaş yöneticisi ve başkanı dediği insanların sessiz kalması bu iki buçuk üç yıllık sürecin sonu. Bu ilk defa yaşamıyoruz bunu. Beşiktaş'ın hakkı nerede ne zaman yenilirse yenilsin hiçbir zaman buna taraftar harici sosyal mecralar veya tribünde de gerçi çok aktif olamıyoruz bu konularda ama sosyal mecralar harici sesi çıkmıyor Beşiktaş'ta.
yani Türk futbolunun hala dinamiklerini anlamamışlar. Ben bunu anlıyorum. Çünkü sesinizi çıkarmazsanız artarak devam ediyor haksızlıklar.
Aynen öyle.
Beşiktaş Galatasaray'ın bu sezon maruz kaldığının on katına maruz kaldı. E, verilmeyen penaltıları var. Beşiktaş çok iyi futbol oynamadığı için bunlar gündeme gelmedi ama Beşiktaş'a yapılan haksızlık çok daha fazla ama hiçbirinde bir açıklama göremedik.
Ve bugün hakem ataması oldu. Bugün günlerden çarşamba bu arada.
Evet.
Çarşamba günü çekiyoruz yayını. Halil Umut Meler.
Halil Umut Meler.
Hani <laughs> atayabilecekleri en Beşiktaş düşmanı hakem atandı maça.
Yani Sergen Yalçın'ın bir daha bize Halil Umut Meler'i vermeyin dediği ve ertesi maçta Sergen Hoca'nın inadına tekrar o maçı verdikleri iki maç üst üste futbol tarihinde ilk böyle bir atama ve onun da tesadüf olduğunu söylemişlerdi.
Aynen. Peş peşe verilmişti.
Algo- algoritmalar.
Yani aslında şöyle, Galatasaray Kulübü'nün futbol takımının daha doğrusu e, gücü Beşiktaş derbisinde kendi sahasında dolu tribünler önünde oynayacak. Onun haricinde saha dışında da e, Galatasaray'ın kazanması yönelik olabilecek her şeyi denediler ve yaptılar şu anda.
Yani çünkü şöyle bir şey var. Fenerbahçe Beşiktaş e, önde gözüküyor şu anda. Şenol Güneş'in gelişiyle beraber e, Fenerbahçe Beşiktaş çekişmesi gözüküyor.
Oyun olarak da.
Galatasaray'ın bu yarışa girmesi için ekstra bir şeylere ihtiyacı var. Ekstra bir şeyler.
Ama neden işte hani ekstra bir şeylere ihtiyaç duyuluyor? Tamam, bunu biz görüyoruz yaptıkları. İşte e, cezası e, inen futbolcular, atanan hakemin e, Beşiktaş düşmanlığı, her şey ortada. Buna Beşiktaş yönetiminin sesi.
Bu arada Halil Umut Meler'in yüzde otuz üç Beşiktaş galibiyet oranı. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yüzde altmış sekiz. Yani Beşiktaş Halil Umut Meler'le çıktığı üç maçın birini kazanabilmiş sadece.
Yani her dokuz puanın üçünü vermiş bize sadece.
Aynen öyle. Ve diğer büyük takımlarla karşılaştırdığınız zaman zaten nasıl bir hakem olduğu az çok ortaya çıkıyor. Bu olumsuz koşullar, Galatasaray tribünlerinin dolu olacak olması, Gedson'un sahada olmasıyla daha çok sinirleneceklerdir.
Evet.
Ve aslında Beşiktaş'ın sahada çok güçlü olması lazım kazanmak için. Yani her ne kadar Ümraniye maçında bir rüzgar almış olsak da bu rüzgarın <clears throat> sadece yeteceği ve mesela atıyorum Ümraniye maçındaki savunma hatalarıyla Galatasaray deplasmanından galibiyet almamız mümkün değil. Ne hakem adil olacak, ne zaten ortam ona müsait olacak.
Evet.
Bizim sahada çok kuvvetli olmamız lazım.
Ve bizim Galatasaray deplasmanlarında şöyle de bir şeyimiz var. Ee, biz şampiyonlukta çekiştiğimiz işte Burak Yılmaz'ın olduğu sezon Galatasaray'ın bizi orada yenip bir derbi maçı düşün. Şampiyonluk yolu kıran kırana geçen bir maç. İlk ev sahibinin ilk faulü otuz beşinci dakikada verildi. Biz bunları yaşadık. Bu maçları izledik. Bu maçları gördük.
Yani Galatasaray maçında kamikaze hakem atandı. Yani hakem o maç o maçın içine etti ve sonra hakemliği bıraktı Bülent Yıldırım.
Bülent Yıldırım.
Ee, hani
Belki diyeceksin ki abi konuyu gene oraya getiriyorsun da benim artık şeye e, bunu psikolojik olarak Beşiktaş taraftarıyız biz sonuçta. Hani biz yorumcuyuz, gazeteciyiz gibi bir iddiamız yok. Beşiktaş taraftarıyız ve yorum yapıyoruz kendi çapımızda. Bir taraftar olarak benim artık bunu psikolojik olarak absorbe edecek bir durumum kalmadı. Ben artık isyan etmenin eşiğindeyim. Çünkü sesi çıkmayan, yapılan her şeye susan, e, yani dün Abdülkerim'in, dün müydü, bugündü, dündü galiba. Abdülkerim'in cezası düşürüldü. Beşiktaş e, maçtan alttan müzik verilmiş video paylaştı resmi siteden. Ya senin rakibinin o hafta oynayacağım ve çok önemli bir maç. Galatasaray'ın artık psikolojik olarak da çökmesi ligde.
Yok artık kimse de beklemiyor bir şey artık. Yani artık beklentiler de düşürüldü. Herhangi bir tepki beklenmiyor. Çünkü iki üç penaltının verilmediği maçlar oluyor. Sonrasında yine bir tepki gelmiyor.
Yani Emre Koca da futboldan sorumlu. İkinci başkan. Başkan Ahmet Nur Çebi. Başka başkan şeyimiz var, yardımcımız var. Ne Baltacı'ydı hatırlamıyorum. Orhan Baltacı mıydı? Bilmiyorum adamın adını tam. Ee, ya bu insanlar nerede? Neden konuşmuyorlar? Beşiktaş'ın hakkı Twitter'da e, sosyal mecra hesabı açmış taraftarın savunmasına mı kaldı? Biz bu kadar e, düşük düzeyde bir camia mıyız? Neden hakkımız savunulmuyor bizim? Artık hani maç öncesi söylüyorum bunu. Bak maç oynanacak. Göreceğiz neler yaşayacağımızı. Maç sonrası programımızı da çekeceğiz. Ve bu isyanımızı burada belki kıpkırmızı olarak, çünkü artık sinirleneceğiz. E, maç sonrası programda yansıyacak.
Yani yine umudumuz var. Yine e, şeyli değiliz yani.
Ve içerik çekenler Beşiktaş taraftarları olsun, Beşiktaşlı medya mensupları olsun veya Twitter'da, odalarda, tweetlerde neyse insanlar isyan edecek. Maça üç gün var. Ve bu gözle görülen bir şey. Neden müdahale edilmiyor artık bir yerde? Hani insanlar ya ne bekliyorsunuz ya da korkunuz ne? Ya Beşiktaş'ın hakkını savunacaksın. Ortada bir adaletsizlik var. Senden ekstra lehimize bir şey yapılmasını istediğin yok ki. Sadece adaletin sağlanmasını iste ve sağla bunu. Sen yirmi milyon camianın liderisin. Lideri olman için seçilmiş on kişisiniz siz. Bir şeyler yapın artık. Neyse bu konu çok uzar. Buna belki üç beş program yetmez.
Evet. Evet.
Şey, saha içine dönelim biz. Sana da sözü vereyim, biraz benim tansiyonum düşsün. Derbi deplasmanı, hani saha içine şey yapalım. Derbi deplasmanı, T T Arena'nın ambiyansı, Galatasaray'ın kötü gidişatı var. Okan Buruk'un taraftarlar nezdinde bir türlü içlerine sinemedi kötü gidişattan ötürü.
Evet. Evet.
Bizim yakaladığımız hava Şenol Güneş.
Evet. Ee, çıkacak kadroyu konuşalım önce.
Ee, hı hı.
Ee, Beşiktaş'ın yani
Stad ambiyansı nasıl olur? Bizim takım, hoca bundan nasıl etkilenir? Öyle başla istersen, sonra kadroya doğru.
alışkın olduğu bir ortam. Zaten Şenol Güneş'in aldığı iki şampiyonlukta da Türk Telekom Arena'da e, galibiyetleri var.
Bir Gomez'in golüyle bir sıfır, bir de Talisca'nın aynen.
Gomez'in olduğu bir de Talisca e, ve Bu, bu, bu ortama alışkın ve o, o stat'tan galibiyetle çıkmayı bilen bir hoca. O sebeple Şenol Hoca'nın bu konuda çok etkileneceğini düşünmüyorum.
Takımda peki?
Ee, takımda e, yani Rize maçında e, yine sezonun oyunlarından birini oynadı Gedson.
Gedson mesela Galatasaray deplasmanı çıkıyor. Frikikten attığı unutulmaz gol var.
Evet. Gedson buna taraftar ne kadar tepki gösterse de bunu itici güç olarak kullanabiliyor ve son hafta çok önemli e, katkıları oldu. Yani futbol oynamayı çok istiyor.
Hı hı.
O futbolu tekrar oynamayı sabırsızlanıyordur Galatasaray maçı için. E, ben takımın itici güç olarak algılayacağını düşünüyorum ortamı. İnşallah hakem dur demezse tabii ki. E, kadroya gelecek olursak e, büyük ihtimalle yani kazanan kadrodan çok fazla zaten değişiklik şansımız yok. Bir kere hayır, Dele Alli'yi düşünmüyorum.
Dele Alli çıkacağını düşünüyor musun bu maçta?
Yani hocanın yaptığı değişiklikten e, sonra takımın nasıl reaksiyon verdiğini biliyoruz.
Redmond'un performansı.
Redmond'un performansı. Kanatlı bir oyun belki tercih edebilir bu sefer. Ee, Ghezzal olmadığı için yine belki düşünmeyebilir. Çift forvetli de olabilir. Yani orta sahayı sağlam tutacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Ümraniye maçı gibi algılayamayız bunu. Ee, savunma yönü olan üç orta sahayla çıkacağını düşünüyorum. Ve ilerisi belki e,
Kim var mesela orta saha üçlüsü dediğin kafanda?
e, Josef tabii ki ilk başta.
Tabii. Ki Josef'in de artı performansı var Galatasaray maçlarında.
Evet, kesinlikle.
O da unutmamak lazım.
Josef, Gedson e, ve herhalde Salih olacaktır. Biraz daha ileriye dönük. Böyle bir orta sahayla çıkacağını düşünüyorum. Bek, bek tercihleri çok enteresan olacak. Yani Masuaku çıktı, Umut Meraş girdi. Umut Meraş çok daha kötü bir performans sergiledi. Muhtemelen Masuaku olacaktır. Ama sağ bek tercihi Rosier'i beklediğimin çok altında başladı dedi Şenol Güneş.
Hı hı.
Ve Tayfur girdikten sonra orada iyi iş yaptı. Ee, Rosier veya Tayfur arasında tercihi nasıl olacak onu çok merak ediyorum.
Ben orada Rosier'e daha yakınım. Çünkü Tayfur henüz de derbi yaşamamış bir oyuncu Beşiktaş'ta.
Evet.
Fener maçında girdi üç beş dakika ama ilk on birde derbi deplasmanı görmemiş bir oyuncu. Dolayısıyla o ambiyansta bir de çocuk her yerde Alanyaspor'la sözleşme imzala, imzalarken de ben Beşiktaşlıyım, Beşiktaş'ta oynamak en büyük hayalim demişti. Olaya da duygusal bakacağı için ben orada tercihin Rosier'den yana kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bu atmosferlere alışık.
Olabilir.
E, Masuaku'yu da
Rosier ile de bir konuşması, antrenmanda uzun uzun konuştuğuna dair fotoğraflar vesaire gördük.
e, evet, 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 evet.
Rosier'e ne istediğini de anlattığını düşünüyorum. Yine dediğin gibi Rosier'e daha yakın muhtemelen form.
Rosier bir de çabuk toparlayacak bir oyuncu. O hani vurdum duymaz hali var ya, bu tarz şeylerde çok işimize yarıyor.
Tabii. Evet.
Ben Rosier'in oynayacağını, başarılı da oynayacağını düşünüyorum. Sol bekte de ben de Masuaku'nun başlayacağını ama stoperler bence sabit artık Beşiktaş'ın stoper ikilisi oturdu.
Tabii. Tabii değişmez.
Kalede Mert'i bekliyorsun sen gene.
Ee, Mert'i Ee, Hoca şöyle söyledi, yani önümüzdeki maç kim çıkacak bakacağız. Ama ama Ersin Ersin'i kesmedik.
Ama Ersin de hep yedek kalmayacak dedi. Evet.
Mert'in de bu maçta oynamayacaksa ne zaman oynayacak? Bu çok kritik bir cümle. Bu maçta oynamayacaksa ne zaman oynayacak diyorsa Mert'i o zaman çok da az kadroda düşünmüyor mu acaba? Öyle de bir düşünce oluştu bende.
Hmm.
Ee, bu sebeple bu maçta bu maçta Ersin çıkarsa şaşırmam.
Doğru bir bakış açısı aslında bu.
Ersin tercih edebilir hoca. Hmm, Onun dışında kadronun yani kanatlı mı?
Sen orta üçlünü de saydın zaten.
Evet.
Ee, bu arada Ümraniye maçında e, kanatsız oyunmuş gibi gördük ama e, sol iç ve sağ iç olarak oynadı.
Sol iç ve sağ iç gibi oynadı aslında.
Cenk'le Dele Alli değişmeli de oynadılar hatta maç içinde.
Hı hı hı. Hı.
Ben gene Cenk'le Weghorst'la beraber başlayacağını düşünüyorum.
Redmond gelecekmiş ona da diyorsun.
Redmond, ama şöyle de bir şey var. Derbi deplasmanı daha hızlı, sprinter bir kanat e, gibi bir orada oluşabilir mi diye.
N'Koudou.
Çünkü e, derbi deplasmanlarında bu tarz kanatlar çok iş yapıyor. Bruma'nın e, bizim iç saha maçımızda attığı gol.
Tabii.
Gerçi biz o maçı aldık ama e, işte geçen sene miydi? Önceki sene miydi? Adana Demir'deki Galatasaray'ın eski kanadı kimdi?
Şey, e, Onyekuru.
Siyahi. Onyekuru'nun Fenerbahçe deplasmanındaki katkısı.
Evet.
N'Koudou'yu böyle kullanabilir mi diye.
Çünkü şöyle bir şey var. Derbilerde çok top dolaştırma fırsatın yok.
Evet.
Herkes birbirinden sürekli top kapar halde olduğu için topu aldığın gibi hızlıca kaleye gitmen lazım.
Ben orada hocanın N'Koudou ve e, Redmond ikilisini kanatlarda kullanacağını düşünüyorum.
N'Koudou kullanılabilir. Redmond arasında. Cenk'i yedek mi? Weghorst.
Aynen, ben Cenk'in yedek kalacağını düşünüyorum ama şöyle.
Evet.
Bu bu maçın özelinde.
Tabii tabii. Evet.
Cenk'i bence hoca ilk on bire kafasında sürekli yazar.
Evet.
Ama maçın ambiyansına göre, oradaki ihtiyaca göre, oyun anlayışına göre özellikle burada zaten derbi maçlarında değişkenlik gösterir.
Evet.
Ben böyle bir tercih kullanabileceğini düşünüyorum bu arada. Net değilim ama hani böyle bir alternatif üretilebilir.
Ben öndeki üçlüyü Redmond, Cenk, Weghorst derim. Yine Cenk'in çıkacağını düşünüyorum.
Ya sen aynen, sen geçenki maçta Dele Alli'yi çıkartıyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Ee, o da bence daha ağır seçenek ama böyle bir şeyin de düşünülebileceğini, hocanın da düşüneceğini e, bir ihtimal olarak bırakıyorum ama Weghorst sabit zaten.
Evet.
Havasını da buldu yeniden.
Evet.
Ee, ve geçen e, Ümraniye maçı sonrası yayınımızda dedik, prangalardan kurtulduğunu gördük sanki takımın. Hani bu tabii ki teşbih olarak söylüyoruz bunu. Hani Valerian'ın kimseyi e, psikolojik anlamda da oyun anlamında da tabii hocalık boyutu başka.
Hı hı. Evet.
Ee, bunun da bu maçta çok etki göstereceğini düşünüyorum. Özellikle Gedson konusunda.
Doğru.
Ee, Şenol Hoca'yı da zaten konuştuk.
Konuştuk.
Ee, peki Galatasaray'ın kötü gidişatı, Okan Hoca'nın e, oradaki durumu, taraftarların henüz evet bu bizim hocamız kafasına gelmedikleri bir sezon süreç yaşıyorlar şu anda.
Çok çok eee, yani Okan Okan Buruk şampiyon olmuş bir hoca bu ligde.
Ki çok da para harcayıp bir kadro kurdular. Evet, Başakşehir'de şampiyon oldu.
Başakşehir'de şampiyon oldu. Yani kötü hoca olduğunu düşünmüyorum ama çok heterojen bir kadro kurdular. Yani Bazıları çok yıldız, bazıları çok e, yeni başlayan. Bir Emin Bayram var. En önde bakıyorsunuz Icardi var. Hani e, bu kadroyu birbirine uyum sağlatmak çok kolay iş değil.
Evet.
Hoca da bu zamana kadar çok aşırı iyi yapamadı bunu. Avrupa, Avrupa fikstürü de yok Galatasaray'ın.
Ya kadro kimyası en zor oluşacak bir takım aslında.
Çok zor. Yani Okan Buruk da zaten tartışılma durumunda şu anda.
Hı hı.
Bu maçı kaybederse zaten e, sanırım yollar ayrılır. E, ve
İşte orada futbolcuların, aslında biz Beşiktaş penceresinden bakıyoruz tabii ki.
tabii.
Futbolcuların Okan Hoca'ya bakışı nasıl? Burası bizim için önemli. Çünkü hocadan rahatsız olan bir, yani kadro genelinde bir ağırlık varsa bu maça bakışları farklı olacak. Çünkü dediğin şeyin herkes farkında.
O, o, onlar da son maçta kazandı.
Galatasaray kendi sahasında.
Yani hani e, bir hadi toparlanalım artık durumu var.
Hı hı.
Icardi'de bir toparlanma var.
Ama işte Karagümrük, şimdi Beşiktaş maçı.
Ama e, tabii yani çok farklı maçlar. Ama onlar da bu iyi gidişin devam etmesini isteyeceklerdir. Kolay maç beklemiyorum. Yani e, ama
Şundan bahsetmeye çalıştım ben az evvel. Okan Hoca'ya ait, aidiyet hissediyorlarsa, yani lan bu maçtan sonra hoca gidebilir e, algısıyla bunun baskısıyla daha net, daha savaşçı bir oyun ortaya koyabilirler.
doğru.
Ama o bağlılıkları, aidiyetleri yoksa da e, çok da sıradan bir maç gözüyle bakabilirler.
Hı hı.
Burası da bizim için çok önemli.
Evet. Doğru. Evet.
Peki e, bu konuştuğumuz bütün başlıklar zaten e, yayının bütün yani çoğunluğunda konuştuğumuz saha dışı faktörleri de göz önüne alırsak senin maçtaki maçın hikayesi anlamındaki e, kafandaki şeyine gidişat ne olur, skor ne olur?
Ben bu sefer gollü beraberlik bekliyorum bu maçtan. Yani evet, yani bir iki iki bir takım kaçar diğeri kovalar vesaire gibi.
Çok da yaşadığımız bir şey aslında Galatasaray deplasmanı.
Bir yani havasında hakem hakemi falan da dahil ettiğim zaman bir galibiyet göremiyorum. Ee, inşallah bu sefer ben ters köşe olurum ve galibiyeti alırız. Galibiyeti alırsak Beşiktaş için çok iyi olacak yani.
Kesinlikle.
Ümraniye maçındaki rüzgar bambaşka. Şimdi ligin en zayıf takımına karşı.
Ve potansiyel bir rakibi de ekarte etmiş olacaksın artık.
Ama evet ve derbi kazanmak e, rakipleri de korkutacaktır.
Benim fikrimde her şeyin adaletli olacağını öngörebilsek, şu saha dışı e, müdahaleler olmamış olsaydı net kağıt üstünde gördüğümüz futbol analizi olarak yapmış olsaydık ben Beşiktaş'ın daha ağır basacağını düşünüyorum. Yani biz adaletli bir ortamda bu Galatasaray'ı, bu Beşiktaş'ın hani on maçından sekizini kazanır gözüyle bakarım maç öncesi.
Evet.
Hani maçın hikayesi farklı değişkenlik gösterebilir. Ama saha dışı faktörler de göz önüne alınca, hakemin Halil Umut Meler gibi bir Beşiktaş düşmanı olduğunu da görünce ben de senin gibi Beşiktaş'a galibiyetin E, oyunsal değil de bu faktörlerden ötürü uzak tutulacağını düşünüyorum.
Olabilir.
E, ve ben de beraberlik düşünüyorum aslında, hani öngördüğüm o. Çünkü bir şekilde biz e, orada Galatasaray'a yenilmeyiz gibi görüyorum. Ne olur? Çok daha abartır. Beşiktaş maçın başında çok eksik bırakılır. Penaltısı verilmez, golü verilmez. Ne bileyim e, orada bir dayak yemeye müsaade edilir. Burak Yılmaz'lı maç gibi düşün. O zaman maçın hikayesi çok bizim adımıza olumsuz şekillenebilir ama ben gene aynı noktadayım. Ee, dediğim gibi e, hakem müdahalesiyle saha dışı faktörlerle Beşiktaş'a maçın kazandırılmayacağını düşünüyorum ben de. İnşallah bu e, olumsuz öngörülerimiz maçta gerçekleşmez.
İnşallah.
İnşallah da buradan Beşiktaş yönetimine seslenelim. Artık saha dışı olaylara da müdahale edin. Bırakın insanları Beşiktaş taraftarlarını troll diye suçlamayı. Sizi eleştirenleri, Beşiktaş daha iyi olsun diye konuşan insanları birilerinin maşalı adamı gibi göstermeyi bırakıp da işinizi yapın artık. Beşiktaş'ın hakkı yeniyor. Beşiktaş'ın rakipleri e, avantajsal bütün e, hamleler kullanılıyor Beşiktaş'a karşı. Çıkabilecek de en kötü hakem veriliyor ve siz susuyorsunuz. Artık bir şeyler yapın. Beşiktaşlar sizden bunu bekliyor. Yayınımızı böyle kapatalım.
Öyle kapatalım.
Son sözün var mı?
Umarım e, korkularımızın hiçbiri gerçekleşmez. Adaletli bir maç olur.
İnşallah.
İyi olanın Beşiktaş olduğu ve iyi olanın kazandığı bir maç olur. Umarım.
İnşallah iyi olan da inşallah biz oluruz.
Öyle kesinlikle. Teşekkür ederiz izleyenlere bizi. İnşallah bir derbi galibiyeti yayınında buluşuruz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.